Bir sonraki konu da şöyle ki, bu benim aslında başıma gelen bir şey. Geçen de bir arkadaşımla konuşuyorduk. Ben yine hatırladım, bir uyuz oldum, bir sinir oldum. İki tane şey var. Bunlardan bir tanesi burada şimdi ilk geldiğimde ben biliyorsunuz ki okuldan direkt başladım. Ama İngilizce okulundan değil, normal bildiğimiz çocukların gittiği okuldan ve o okula gittiğimde çok kolay sorularla karşılaştım matematik dersinde. Yani matematik ve beni yan yana koy. Aslında Türkiye'de ne kadar zorlanırdım ama baktım böyle çok kolay. Neyse, çok da uzatmamaya da çalışacağım. Biliyorum biraz şey oluyorsunuz. Neyse. <laughs> Ama elimde değil. I can't help it. Elimde değil. Neyse. Okuldayız. Böyle derste hoca bize hani virgüllü şeyler oluyor ya arkadaşlar. İşte mesela nasıl anlatayım? Dur biraz düşüneyim bunu, geliyorum bir saniye. Örneklerle açıklayınca daha iyi oluyor sanki. Let's go. Ha, mesela 12.30. 12.30'u Türkiye'de yaz.
12.5.
Ha, bize de hoca böyle sorular sorular verdi. Ha, bir de mesela şunu da hatırlatayım hemen. 12.30'u 12 virgül comma, comma virgül yazdın. Bir de şey var, 12.5 yazdığında onun anlamı da daha farklı oluyor değil mi? İşte arkadaşlar ben onların Amerika'da farklı olduğunu bilmiyordum. Ve o en kolay soruları ben bu nokta ve virgülleri karıştırdığım için yapamamıştım. Çünkü eğer bir gün Amerika'ya gelirsiniz göreceksiniz ki oradaki virgül
Virgül anlamına gelmiyor, nokta da nokta anlamına gelmiyor.
Peki virgülü ne zaman kullanıyorsun? Virgülü arkadaşlar <laughs> çok komik. Çünkü mesela 20 milyon yazdığını düşün. Biz Türkiye'de hangisini koyuyoruz? Nokta koyuyoruz değil mi? Ben bu noktaları <laughs> maalesef okuldayken virgülle karıştırdığım için bayağı bir sıkıntı olmuştu. Her neyse şöyle. Şimdi 20 milyon yazmak için sence 20 nokta, hani o sıfırları getiriyorsun ya 6 tane nokta mı koyuyorsun yoksa virgül mü? İşte Amerika'da virgül koyuyorsun. Ve sen 20 milyon yazarken nokta nokta koyunca o şeylerin arasına, 3 sıfırların arasına maalesef onun da anlamı Türkiye'deki gibi olmuyor. Yani 20 milyon yazmak için virgül ama 20 nokta 0 0 0 0 0 0 nokta 000 yazdığında o da sadece 20 dolar oluyor. Çünkü o noktanın arkasından gelen sıfırlar geçersiz oluyor. Her neyse, burada benim de kafam şu anda bak yine karıştı. Ama şunu bilmeni istiyorum. Matematiksel işlemlerde bile arada fark var. Senin virgülünle Amerika'da kullanılan <laughs> virgülün anlamı aynı değil. It's not the same. Ben de diyorum bu sınıftan neden kalıyorum? Tabii kalırım. Nokta ile virgül ne kadar fark yaratıyor? Farkında mısın? Are you aware? Bunun hakkında seninle kafan karıştıysa bana yazabilirsin. Daha fazla açıklama yapabilirim. Hatta eski sınav kağıtlarımı falan yok, hepsi çöpte de. Ama sana açıklarım. Videoyla falan açıklarım. Her neyse. Matematiksel işlemlerde de virgülle noktanın yeri farklı. Tabii buraya bir yaşından sonra yurt dışından gelen insanlar mesela gördüğünde kafaları onların da çok karışıyor ve onlar daha mesela ben okulda öğrenirken karışmıştı. Hiçbir kaybım yok. Yani sınav notları dışında. Fakat parasal işlemler yapan ve bankalara giden insanların kafasının karıştığını düşünsene. Parayla uğraşıyorsun ve noktayla virgül çok fazla bir fark yaratıyor. Düşünemedim. Let's continue. Başka bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu da ikincisi. Şöyle bir şey, tarihler farklı yazılıyor. Ben bunun daha önce sana videosunu çekmiştim. Hem Insta'da, YouTube'a koyduğumu hatırlamıyorum. İkisini farklı farklı tutmaya çalışıyorum ama her zaman da tabii yapamıyorsun. Yani zaman lazım falan fistan. Her neyse, tarihleri mesela şöyle söyleyeyim. Şimdi biz Aralık ayındayız, değil mi? Aralık ayı 12. ay. Bu podcast'te tamı tamına şu anda çektiğim gün ise 6. Aralık'ın 6'sı 2024. Şimdi sen bunu Türkiye'de bir yaz bakalım, tarihi nasıl yazıyorsun? Sadece sayılar kullanarak yaz. Hani Aralık, December falan yazma. Sadece sayılar kullanarak nasıl yazıyorsun Türkiye'de? 12. ayın 6'sı. Önce günü mü koyuyorsun, ayı mı koyuyorsun? Hepimiz yılı zaten en sona atıyoruz. Ama önce günü mü koyuyorsun, ayı mı koyuyorsun? İşte sen her neyi koyuyorsan koy. <laughs> Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Ama Amerika'da ve Türkiye'de bu da şöyle bir şey. Bir tane arkadaşım, iş arkadaşım, geçenlerde bir şey yapıyorum işte. Böyle bir imzalama olayları falan, böyle çok ciddi olaylar. Kağıda bir baktım. Ocak bir şey yazıyor. Ocak işte 3'ü mü ne yazıyor? Aa dedim, Ocak ne zaman gel? Ben böyle kağıda baka kaldım, dondum. Ocak ne zaman geldi? 2025 ne zaman oldu? Ben neredeyim? Ama orada 2024 yazıyor. Hani zamanda bir kayma mı oldu? Ben Ocak 2024'te ne ara geldim falan diye düşünürken birisi yanımdaki beni uyandırdı.
Are you okay? What's going on? What's the matter?
Beni bir uyandırdı. Bir baktım böyle, Ne zaman dedim Ocak oldu? O dedi ki hayır, hala December'dayız. It's not January. Ama dedim burada January yazıyor dedi. Aa dedi, o kağıdı İrlanda'dan gelen arkadaşımız yazdı dedi. Tarihi o atmış. E peki buradaki benim akıl karışıklığım nereden geliyor, dona kalmam? Çünkü Avrupa'da önce gün sonra ay yazılıyor. Mesela bugün ayın 6'sı ve Aralık. Biz ne yazıyoruz? 6 Aralık yazıyoruz değil mi? 6 12 yazıyoruz. 6 12. Ama Amerika'da öyle değil ki. Amerika'da önce ayı yazıyorsun. Yani 12 6 yazıyorsun. İkisinin yeri değişiyor. Buna alışamayan yetişkin insanlar da çok zorlanıyor. Bunlara da ben şahit oluyorum. Ve her seferinde de kanıyorum, dona kalıyorum. Orada o şahıs beni hani uyandırmasaydı iyi misin diye daha bilmiyorum ne kadar kalırdım. Bence bu aklında daha iyi kalsın diye şöyle bir şey yap. Doğum gününü yaz. Hatta böyle sevdiceğin insanların da doğum günlerini yaz ama American style, böyle Amerikan tarzı bir yaz. Yani önce ay, first you put the month. Hangi aydaysa sonra gün, sonra da yıl. Hemen example olsun diye bugününkini veriyorum yine. Önce ne yazıyoruz? 12. Neden? Çünkü December 12. ay. 12, 6, ayın 6'sı gün. 12, 6, şimdi 2024 diyeceğim. 2024. Peki when is your birthday? İstersen bunu yaz ve resmini çekip bana at. Belki şöyle düşünüyor olabilirsin. Ya bu kız bize bunları neden anlatıyor falan. Ama gerçekten böyle küçük şeyler ben bilmediğim için çok zorlandım. Şu anda da bazı buraya gelenler ya da bunları bilmeyenler gerçekten zorlanıyorlar. Çünkü bilmediğin için sana bunu kimse söylemiyor ya. Mesela İngilizce öğretiyor insanlar, grammar öğretiyorlar bilmem ne. Ama İngilizce yetmiyor ki. Sonuçta bir hayat tarzı var, bir yaşam tarzı var, bir sosyal kültürel değerler ve farklılıklar var. Sen bunları bilmeden İngilizce konuşursan da konuş, yine de bir konuşmana rağmen akıl karışıklığın olabiliyor. Benim de zaten bu podcast'ı başlatmamın ve bunu zaten biliyorsun, hani sürekli de tekrar etmek istemiyorum ama <laughs> sürekli de tekrar ediyorum. Çünkü çok değişik değişik postlar görüyorum. Bunun nedeni, yani benim bunu yapmamın nedeni bu küçük farklılıkların eğer farkına varırsan ve bilirsen emin ol kendine daha çok güvenin geleceği için kafa karışıklığını engellemiş olacaksın. E ne olacak? Buradan da zaten grammar'ı bildikten sonra konuşabileceksin. Ama düşünsene birisi sana 10 milyon demeye çalışıyor ama sen onu 10.00 olduğu için milyonunu atıyorsun çünkü gereksiz, çünkü virgülden sonrası gereksiz. 10 olarak anlıyorsun. Şimdi 10 milyon nerede? 10 nerede? Yani benim yaşadığım o karışıklıkları yaşama ya da etrafımda gördüğüm insanların o şeyini yaşama. Gerçekten yaşama ya, ben varım. Senin için ben varım, buradayım ve bunların farkında ol. Evet, belki Türkiye'deyken kullanmayacaksın ama belki American bir müşteri <laughs> <laughs> Karşına çıkacak. Belki bir toplantıya gireceksin ve kafan karışacak. Orada mesela tarih yazıyor olacak. Ya da sana diyecek ki bunun due date'i, bunun hani bana bu projeyi şu güne yetiştir. Sen de onu yanlış, hani ayı ve yeri şeyi bilmediğin için Amerikan bir firmayla çalışıyorsun ama bilmediğin için yanlış algılayacaksın. Çünkü öyle mesela benim tanıdığım çok insanın başına geldi.
Ayla gün farklı yerlere yazıldığı için. O yüzden en azından sen şimdi bilmiş oluyorsun ve hala da aklına takılan şeyleri bana her zaman sorabilirsin. Çünkü I'm here for you. Ben senin için buradayım. Ve de tek amacım sana gerçekten gerçek bilgileri verebilmek, ulaştırabilmek. Ve bunu yapmak da sana kalıyor ve sen de beni dinliyorsun. O zaman biz üzerimize düşen her şeyi yapmış oluyoruz. Thank you so much for that. Bunu yaptığın için teşekkür ederim. Hem kendine iyilik yapmış oluyorsun hem kendine iyilik yapmış oluyorsun. Ve tek yaptığın şey beni <laughs> dinlemek. Ay daha ne olsun ayol. Let's continue. Devam edelim.
Thank you so much. Çok teşekkür ederim. Bye.